Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Bugün yine kardeşimle beraber çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Kıtı.
Gökçe başlıyor yine arkadaşlar.
Tamam. Kap-
Arkadaşlar ben yenildiğim için ben başlıyorum.
Evet.
Bu, bu şey e, damacana başlığı.
Yes.
Yes. Doğru bildim. Sıra Gökçe'de.
Evet.
Hadi Gökçe aç.
Aha.
Tutun orada.
Hmm. Hmm. Bu yoksa kalem tıraş dünya mı?
Doğru.
Yaşasın!
Koyalım.
Tamam.
Sıradaki. Arkadaşlar acaba içinde ne var? Ee, bu elmanın üstüne bastırınca e, elmayı parçaya ayırıyor o mu? Şöyle bastırıyor.
Evet abicim.
Yes, doğru bildim. Sıra Gökçe'de.
Şimdi ben gözümü kapatıyorum arkadaşlar.
Hadi abi aç. Bunu bilebilecek mi acaba arkadaşlar?
Hmm. Bunun içine galiba yağ döküyorduk ve yağ oradan geliyordu.
Doğru. Yani
Yaşasın!
onun adı ne biliyor musun? Huni.
Bu ne mi?
Evet hadi.
Bilmiyorum.
Hadi koy.
Makyaj.
Sıradaki. Ha, geldi mi?
Ay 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 korktum ya.
Arkadaşlar sıra bende. Nerede?
Anne abi.
Bu ne? Bu ne ya? Fırça gibi bir şey ama.
Ee,
Şey köpük sürme fırçası mı?
evet.
Yes.
Şimdi sıra bende.
Sıra Gökçe'de. Bakalım bilebilecek mi arkadaşlar?
He, bunu yağları şey dağıtmak için kullanıyorduk ama, ama yaşasın.
Doğru.
Al abi. Bak bak.
Sıradaki.
Gelsin.
Arkadaşlar sıra yine bende. Bakalım içinde ne var?
Evet.
Aa, bu ne? Bunu şey... Ne bu? Ne var? Bulaşık teli mi?
Evet abi.
Yes! Sıra Gökçe'de.
Evet. Kutuna koy. Nerede bu? Nerede bu? Ay.
Orada.
Bu ne ya? Toka mı bu?
Doğru.
Yaşasın!
Gökçe biz hepsini bileceğiz galiba abicim.
Evet abi.
Çok basitler. Bakalım nerede? Arkadaşlar bu çok basit. Mıknatıs dolabına falan konulan magnet.
Evet abi.
Yes.
Çünkü şeyinden anladın değil mi?
Evet.
Yapıştırıcı şeyinden.
Hadi sıra sende.
Nerede bu?
Oo bunu bilmesi biraz zor.
Nerede bu?
Ama bile de bilir.
Hı, benim gözlüğüm mi yoksa bu?
Senin değil.
Hı, yoksa senin mi gözlüğün abi?
Evet.
Yaşasın! Levele geçelim.
Sıradaki.
Gelsin.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet.
Bu ne? Kalıp.
Evet abicim.
Doğru mu? Yes.
Ben de kapatayım.
Basit. Hadi sıra sende.
Hepsini basit koyuyorlar ya.
Oo bunu bile de bilir, bilemediye de bilir.
E,
Bilemeyecek bence arkadaşlar.
Aa, ceviz kıracağı mı bu?
Doğru.
Yaşasın!
Sıradaki.
Gelsin. Levele atlayalım.
Arkadaşlar bu son sonuncu. Bakalım ne?
Evet.
Bu, bu da basittir bence.
Abicim bulamadım mı?
Ee, ateş ölçer.
Evet.
Yes. Basit demiştim arkadaşlar. Sıra Gökçe'de.
Evet. Kapatıyorum hemen.
Arkadaşlar çık çık giy çık giy yapa yapa gözlerim ağrıdı.
Ee, e.
Oo anlar. Basit bu da.
Bu benim tarım değil mi abi?
Yes doğru.
Abicim.
Doğru.
Tamam. Koyuyorum.
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet. Öyle.
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.